Efendim selamlar herkese. Babuşlar hoş geldiniz. Araba alıp sattığımız Car Dealers oyununda yeni bir bölümle sizlerin karşısındayım. Araba alım satım simülatöründe geçen bölüm böyle bir köşeyi dönmek için Ali Cengiz oyunları yapmaya karar vermiş. Hurdalıktan topladığımız arabayı safın birine kaktırıp dünyanın karını etmeye ve dolandırıcılık tarihinde adımızdan söz ettirmeye karar vermiştik. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım yeni bölüm hoşunuza gider ve umarım herkes benim düşündüğümü düşünmemiştir. <laughs> Yani oyunda düşünsene herkes benim düşündüğümü düşünüyor ve hani eğer Dealer's Life'daki gibiyse lan bu araba sahte bak sen bana satmaya çalışıyorsun diye sıkıntı olur. Dayı az hasarlı araba. Oğlum hasar yok ki bunda. Bu az hasarlı değil, bu mükemmel bir araba. 41.000. Bekle ben bu arabayı alacağım. Bu arabayı elinde tut abi. Bu arabayı elinde tut. 41.000. O 41.000'e kaç o? Kaç o araba? Sürekli yenilenmiyor değil mi? Nesin sen abi? MVM ne? Arabanın modeli ne? 41.000'e alacağımız arabanın normal ederine bir bakmak istiyorum. Dükkan kar etmeli. Bugün gerekirse dükkanda uyuyacağım. Bugün gerekirse böyle göz kapaklarım ağrıyacak. Şş, lan alo, dükkanın önünü kapamayın lan. Herkes böyle bir sinsi sinsi oturmuş. Abi bana 41.000 para toplamamız lazım. 30 binlik bir araba alıp satacağız şimdi hemen. 30 binlik bir araba dayı. 35 bin. Normalde bize gösterdiği araba hangisi, bu mu? 42.500. 41 bine mi alacağım ben bunu? 1000 dolar kar için mi yırtınacağım? Beğenemedik. 1000 dolar karı beğenemedik. Abi 20 bine jip alıp satsam ya da tam 30 bine Merso Yukon alıp satsam. Zerrari satamıyorum abi. Zerrari satamıyorum. Zerrari pahalı. 47.500. Oni-chan Sport. Oni-chan 350. Ambo'da ne var? Oğlum bunlar satılmaz ki. Ben bu arabaları nasıl alayım satayım? Bunlar satılır da ben nasıl alayım arabaları? Dayı şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Paramızı doğru değerlendiriyoruz. 30 bine 3 yıldızlı arabayı alıyorum. 30 bine 3 yıldızlı arabayı alıyorum abi. Fiyat ayarla. Önerilen fiyat 36. Tamam, 36K'ye satıyorum. Otomatik satın alma kapalı. Ya da otomatik satın almayı açarız belki bir ara. Babo bak. Dükkana nefis böyle mis gibi bir araba geliyor. 6000 kar çok güzel para bu arada. Biz küçük arabalarla oynamayacağız. Büyük arabalarla büyük karlar vurma peşinde olacağız. De öteki arabayı yani 41 bine bırakıyor da normali de 42.500'müş. O kadar büyük bir fark yok yani arada benim gördüğüm kadarıyla.
Babuşlar bu arada umarım hepiniz keyifli güzel zaman geçiriyorsunuzdur. Abi Merso Yukon. Bak şu arabanın güzelliğine bak. Şu an dükkan açık mı bu arada? Ben kendi kendime gelin güvey olmayayım da. Dükkan açık baba, dükkan açık. 12'de dükkan açan esnaf mı olur? 12'de dükkan açan esnaf batar batar. Esnaf her zaman erken açar dükkanını. Çok çalışır, erken açar, gerekirse tatil yapmaz. Çalışkan insandır esnaf. Benim aksime. Evet, dükkanda bir tane ürün var. Sende tam alıcı tipi var hacı. Sende tam alıcı tipi var. Bak şu hurdalıktan araba al sat işine girişeceğim. Sana zahmet böyle bir şunu alalım. Bir tur daha böyle satışlar yapalım. Bak bu arabanın popülerliği de yüksek. Sen bunu al. Sen bunu al. Ben daha üst kademe, aferin lan. Daha üst kademe bir araba abi. Şimdi daha üst kademe ne alabiliriz? 36.000 oldu paramız. Tekrar bir 30.000, 42.500'müş bu. 14 var. Burada ne var abi? 23.500, 25, 35. Abi 35 ama 2 yıldız bunun popülerliği. Peki 35'e alsam Mord Inside'ı kaça satabileceğim? 42.000 mi? Abi. Abi getir. Abi getir arabayı abi. Şöyle bak bir yan baksın. Şöyle bir yan baksın bak. Şöyle bir yan baksın, yürek yaksın. 42.000'e bunu alırsa biri, gidiyorum hurdalıktan arabayı omuzlayıp getiriyorum buraya. O 42.000'e satılan arabada kim bilir ne kadar paraya satılıyordur. VMB şundan bir tane aldık diyelim. Lan paramın yetersiz olduğunu biliyorum. Bana bir göster, kaça okutabileceğim. Onu bir görmek istiyorum. Dayı geldi mi araba? Araba daha yükleniyor. Üf. Hacı abi bak. 42.000, 42.000, 42.000. Bak şu arabayı bir alın. Şuna bir bak ya. Bak dışarıdan nasıl güzel duruyor, görüyor musun? Dışarıdan nasıl güzel duruyor. Mis gibi araba ya. Şunu da şöyle hafif yan bakan şey yaparız. Bak böyle dükkanın girişinde iki araba hani karşılar adam, anladın mı? Sonra arkaya yaparız böyle platformları. Herif bir gelir böyle abo, her yer araba. Evet, şimdi dükkana müşteri gelmesini bekleyeceğiz. O ara bir soyulursak daha paralı araçları çalma şansı. Ya bu hırsız nasıl bir şey? Araç çalma şansı. Şu an sıfırız galiba biz araç çalma şansında. Hırsızla mı anlaşıyoruz? Hırsızlık mı yaptırıyoruz? Ay dükkanı kazara aç kapa yaptım. Bittik galiba. Oo, teşekkür ederim. Vallahi biri arabayı aldı. Koş. Koş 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 koş. Hurdalıktan araba ayıklama zamanı. Yalnız arkadaşlar bu hamle bizi çok feci batırabilir. Çünkü dükkanı da öyle dümdüz açık bıraktık ama. Hurdalıktan araba alıyoruz. Eğer araba hurdalıktansa, misal oyunun öyle bir mekaniği varsa, bu araba hurdalıktan ben bunu almam falan filan diye o sıkıntı. Dayı ver arabayı.
Her şeyi iyi abi arabanın. Ver arabayı. 51 bine mi satıyoruz? Oo. 10.000 dolar kar. Eyvallah hacı, Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Var mı araban? Araba yok. Araba yok. Aldın arabayı. Hadi hadi görüşürüz hacı. Ben bir dükkana gideyim de buradan bizim dükkana mı ışınlandı o? Oğlum o arabanın başına bir iş gelmesin lan. Demek ki bundan sonra ya araba çalınırsa ayvayı yerim bu arada. Ya çok feci ayvayı yerim hem de. Oo, güzel geldi araba ha. Daha geliyor tabi. Dayı güzel araba. Sıfır. Her şeyi iyi durumda. 51 bine 10.000 kar. Yo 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 yo. Uyusan da bunu satacağız. Hiç esneme öyle. Uyuklasan da bunu satacağız kardeş. Bu an için bekledik lan biz. Bu an için bekledik. Terbiyesizlik yapma. Bak geliyor geliyor. Müşteri geliyor. Müşteri geliyor dükkana. Müşteri geliyor. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Bakın tam size göre arabanın, şu arabanın güzelliğine bak ya. Şu arabanın güzelliğine bak ya. Bundan sonra her gün hurdalıktayız abi. Bu araba satılırsa cuk diye vallahi satıldı. Abi her gün hurdalıktayız. Sabah gidiyoruz. İlk işimiz hurdalıktan aracımızı alıyoruz. Kapa baba dükkanın kapıyı. Hurdalıktan aracımızı alıyoruz. Oradan bir karımızı vurup ondan sonra normal arabalar alsat, anladın? Önce şey ama. Önce hurdalık. Tabii daha hırsızla karşılaşmadık. Hırsız geliyor olabilir. Belki biz hırsızlık yapıyor olabiliriz. Böyle bir oy. Tamam tamam, yatacaksın yatacaksın oğlum, yatacaksın. Hatta yattım bile bak, gözlerini kapat yaparken yattın. Yat yat gitsin ya. Belki o 7500'e hırsızlık yapılabiliyordur. Eğer hırsızlık yapılabiliyorsa hani misal bir sonraki oyun başlangıcında adam ne yapar baba, videoyu izleyen adam direkt hırsızlıkla başlar, böyle hırsızlık perkünü alır. Böyle sağdan soldan araba çözer. Ama zannetmiyorum ya. Çünkü sağda solda alınabilecek bir araba görmüyorum ben. Dayı selamun aleyküm. Araba yok mu? Nasıl araba yok abi? Ben hurdalıktan geçimimi sağlayacaktım. Neyse artık nasip değilmiş demek ki. Normal böyle güzel arabalar alıp satalım. Pahalı, son model. Küçük arabalarla işimiz yok çünkü. Küçük arabalardan dükkana 4-5 tane koysan kaç yazar? Kardeş selamun aleyküm. Şöyle bir açalım dükkanımızı. Babo dükkan açık diyelim. Dükkan açık abi, dükkan açık, araba gelecek. 65.000. BMW'nin popülerliği nasıl 2 ya? Şimdi bizim popülerlik 3 arabamız vardı. Hangisiydi o popülerlik 3? Onichan Sport. Bak Onichan Sport da alabilirim. 30.000'e başka ne alıyordum ben ya? Zerrari'den alamıyorduk tabi. Buradan Merso Yukon da alabiliyorduk. Bence 47.500'e ben şu Onichan Sport'u yapıştırayım abi. 47.500'e alıp 57K'ya satıyoruz. Yapıştır.
Yapıştır buraya. Araba güzel de durur ha. Şimdi buraya da böyle bir iyi yıkık dökük bir araba koysak diyeceğim de. Bir tane en iyi arabayı alıp koymak yerine acaba iki tane idare eder bir şey mi koysaydık? Bir de şimdi bir şey diyeceğim. Abi bak ne yapacağız biliyor musunuz? Dükkana bir tane koruma alacağım. Bu arabayı farma bırakacağım. Bu arabayı otomatik satın alıma bırakacağım. Otomatik satın alacaklar geri şey yapacak. Araba gelecek. Satın alacaklar geri gelecek araba. Şöyle bir otomatik satın alımı açalım. Adam satın alacak geri gelecek. Satın alacak geri gelecek. Satın alacak geri gelecek. Oradan bize sürekli bir kar getirecek. Şu dükkana bir koruma tut abi. Ben de ufaktan bir yolumu bulmaya çalışayım. Dükkana koruma. Deli Cafer. Deli Cafer'i var abi. Tamam. Deli Cafer'i ver. Bodyguard başarımımız açıldı. Cafer neredesin? Deli Cafer. Abi kolay gelsin. Yani korumadan ziyade ben başka bir amaç zannettim ama bacaklarım mı ağrıyor? Kalkamıyor mu? Güzel koruma. Best koruma ya. Best koruma. Hani adam arabayla çıkarken artık herhalde rastgele der böyle. Yani şöyle ya paşam rahatını bozduk. Kusura bakma. Tamam Deli Cafer. Dükkan sana emanet. Cafer! Cafer! Cafer ne yapıyorsun? Cafer kafan içeride kaldı. Evet abi. Cafer manyadı. Tamam kanka bağdaş kur otur yeter. Cafer'in ayarları bozuldu beyler. Geril baba geril geril. Kendi dükkanın gibi. Kendi dükkanın gibi Cafer Reis ayıp ettin. Heh. Yat abi hiç önemli değil. Deli abi o, ona aldırış etme. Dükkana koruma mı aldık? Manyak mı? Lan bak müşterileri kaçırma lan. Cafer müşterileri kaçırırsan seni bitiririm oğlum. Şu otomatik kapıyı bak böyle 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 kafana kafana çarparım senin otomatik kapıyı. Oh 9000 kar yeniden alınıyor araba. Kafana kafana çarparım senin o kapıyı. Ben kumara gidiyorum. Saat daha 13. Tamam abi. Parayı biraz katlayalım. Parayı biraz katlayalım babuşlar. Oynadığımızın bir oyun olduğunu unutmayınız bu arada. Teşekkür ederim şimdiden. O minik hatırlatmayı yapma gereği duydum. Babo şş, dağıt kartları dağıt dağıt. Dağıt küçük oynayalım 650. Yüksek gelecek bana ver. Ben anladım. Ver ver devam devam ki. Yüksek gelecek lan.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Devam. Bu sefer düşük gelecek. Hayda. Devam. Düşük gelecek. Eyvallah. Yine düşük gelecek lan. Düşük gelecek. Ha, dur dur dur. O zaman düşük gelecek. Alacağım, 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 alacağım. Sakin, sakin. Düşük gelecek lan. İşte bu. Bak ödediğimizi geri aldık. Şimdi bak küçük başlayacağım. Her gelmediğinde iki katı. Her gelmediğinde iki katı. Öyle toplayacağım. Bu sefer yüksek oynayacağım. Yüksek gelecek. Eşit. İki katı abi. Ya aşağı yukarı iki katı. Yüksek. Tamam. Yine aşağı yukarı iki katı. Yüksek. Ama böyle kâr edemiyoruz baba. Biraz büyük oynamamız lazım. Yüksek. Oo. Dayı ben bir dükkana bakıp geleyim. Bizim Cafer bizim dükkanı mahvetmesin. Cafer bizim dükkanı mahvetmesin. Oo, araba satıldı. Güzel. Ne güzel lan, ben dükkana bakmıyorken araba satılıyor falan, çok iyi ya. Yeni araba falan da geliyor hatta. Ablacığım görüşürüz, yine bekleriz. Ürkütmedin değil mi insanları? Lan. İnsanları ürkütmemiş olabilir. Beni ürküttü. İnsanları ürkütmese bile bu manyak beni ürküttü. Dayı otomatik satın alımı kapatacağız. Şimdi bu araba satıldıktan sonra aşağı yukarı elimize ne kadar para geçmiş olacak? 57.000, 19.000 de bende var. Güzel bir para geçmiş olacak elimize. Güzel bir, toplayamadım çünkü. 76.000 para geçmiş olacak elimize. 76.000'e ne satarız? Bunun bir üst modeli 105.000. Bu olmaz. 32.000, 32.000'e araba var abi. 325.000'miş lan. Nerede 32.000 bu? Zerrari 82.500. Zerrari alamam abi. Zerrari alamam. Zerrari beni bitirir. Merso. Merso'da ne var abi? Merso'da 200.000 araba var. Dur lan. Merso'da 200.000'e var. 70.000'lik yok mu ya? O zaman şeye devam edeceğiz abi. Alsat'a devam edeceğiz. 65.000'e VMB X-Drive. Ulan dur lan dur lan, şeyi iptal edecektik. Şey, iptal de edemedik, görüyor musun? İptal de edemedik. Kapa kapa dükkanı. Ya da niye kapıyorsun oğlum dükkanı? Dur lan, kafamız yandı. Arkadaş oğlum. Lan. Mouse'u ver be. Esnemeye başlayınca eleman sıkıntıya giriyor abi mekan. Neyse kapa galeriyi, saat 18 olmuş ya. Cafer.
Dükkanı sana emanet edeceğim de korkuyorum lan. Vallahi korkuyorum lan Cafer. Abi şimdi şu araba otomatik satın alınmasın yarın. Tamam mı? 57 bine satmaya devam edelim. Hadi görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet ol. Yani Allah akıl fikir versin inşallah. Cafer'in yanında da uyumak istemiyorum. Cafer en tehlikelisi. Bak motorcuları falan geç. Cafer en tehlikelisi. Cafer bir kere hiperaktif. En tehlikelisi o. Ondan bir uzak duracağım. Ama güzel parayı buluyoruz yani böyle. Yarın bir belki büyük bir şeye hazırlanırız. Büyük bir kart oyunu yaparız. Toparlarız kendimizi. Arada bir saate bakıyorum bu arada. Yani saat kaç diye. Niye bilmiyorum. Gözüm irişiyor. Şu bilgisayar masasının yerini değiştirdim değiştireli arada bir saate gözüm irişiyor. Şimdi Hacı abi dükkanı aç. Dükkanı aç. Ben dükkanı buradan açıyorum. Cafer var nasıl olsa kapıda. Şu dükkanı bir aç. O dükkan açıla dursun, ben bir hurdacıya gideyim. Belki şöyle işe yarar bir araba vardır. Şöyle tatlış bir araba vardır abi. Onu alırız. Dayı araba yok mu? Oğlum sana araba bir kez mi geliyor lan? Allah Allah. Full sıfır alıp satıyoruz ha. Belki motor alıp satışında, motor alış satışında bir şey vardır bilmiyorum. Oo, araba satıldı. 85 bin güzel. Geliyorum dükkana Cafer, aslan parçası, aferin lan. İnsanları korkutsan da böyle bir manyak olsan da iyisin lan, eyvallah. Tamam otur otur, hiçbir şey demiyorum, otur. Canın sağ olsun, hak ettin. Abi 65 bine al şunu, 65 bine alıp 78 bine mi satıyoruz? Abi otomatik satın al. Eyvallah. Bir yandan şurası bir işlesin. Ben de bu parayla böyle bir gideyim kar etmeye mi çalışsam ya? Var mı burada başka yer? İki tane aynı tür satmayalım. 21. Evet yani Jeep türü falan bir şey satsak belki bir ihtimal de. 4 mü? Mord Escort. EcoSport. 60 bine. Abi tamam, bu araba satılsın. Cafer nasıl olsa dükkanda. Cafer ne yapıyordu az önce? Gel abi gel mi yapıyordu? Aferin lan Cafer. Dükkanına böyle sahip çık. Bak dükkana sahip çıkması iyi bir şey abi. Biz gidelim şu parayı bir katlamaya çalışalım. Motor lisansı falan da alalım. Ertesi gün bu çete başımıza bela olmasın. Dayı selamun aleyküm. Bu sefer katlamaya geldim. Ver. Ver. 2K 2K oynayacağız. Ver. Yüksek gelecek. Dozort. Anladım. Lan. Lan. Elim. Lan masa. Masa oğlum. Masa. Dayı dur. Oğlum. Çıkabilir miyim? Abi. Abi. Vay.
Dayı elim sende. Ah, oh. Hayır. Hayır. Hah, ayrıldım oradan. Oo, araba satarken kart oynamak riskliymiş hocam, hiç dokunmayalım ya. Araba satarken oynamak riskli, acayip bug'a giriyorsun. Elim ayağım falan filan kaydı böyle, yapıştım kaydım, adamların olduğu yerden çıkamadım. Artık motosiklet satabilirsiniz, güzel. Motor lisansını da aldık. Biz ekmeğimizin peşinde olacağız abi. Başka bir şeyle uğraşmayacağız ya. Ekmeğimizin peşinde olacağız. Bir iki tane dükkana adam gelsin diye influencer alacağız. Freelancer çalışan alacağız. Hurdalıktan zaten araba da gelmiyor. Şş, araba güzel değil mi? Bak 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 bak. Bak sana doğru nasıl döndü araba. Belli yani araba. Araba sana nasipmiş. Araba sana doğru döndü. Dayı motorlar. Family, New, Crazy, Special, Java, ATV, 1000R mı? Oy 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 oy. Peki abi, 22.500'lük motoru kaça satabilirim? 27.000'e. Yani düşük fiyatla oynamayacaksın ya. Düşük fiyatla oynayınca üzüyor düşük fiyat. Bu ne? Ha, bu yanında müşteri alabildiğin, yolcu alabildiğin motor. Anladım. Yo yat Cafer, yat yat, tamam, dükkanı soydurmuyorsun ya, o bana yeter. Şimdi dükkanda çok iş olmayabilir. O motorla diğeri diye kendini bir sata dursun. Nereye yapıyorlar acaba? Birazcık böyle bir parayı katlamaya çalışalım. Dükkana hem motor koyduk hem araba koyduk. Dayı bir buglanmadan all-in mi yapsak acaba? Yok, all-in yapmayalım abi. Neredeyse yarı yarıya. Yüksek vereceksin lan. Hayda. Aha, araba satıldı. Bu ne demek biliyor musun? Bu ayvayı yedik demek abi. Bak şunu. Heh, tamam. Çık buradan. Şimdi bir oynayacağız. Bunu kapa, bunu kapa. Heh. Kazandık mı, ne yaptık? Yok, motordan geldi para, dur. Heh, oradan ayrıl deyip çıkabildim. Tamam abi, yok, araba satarken oynamayacağım. Kesinlikle dükkan kapalıyken oynayacaksın. Araba satarken oynamaya kalkarsan acayip derecede fazla bug'a girebiliyorsun. Saat kaç? 6. gündeyiz. Saat daha var ya. Daha böyle birkaç araba falan daha satılır. Motor satıldı ya. Küçük kar ettik yani, o belli, motor satıldı.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bence bir araba daha satılıp kar edildikten sonra dükkana gelen müşteri sayısını arttırmaya çalışalım. Çünkü şu an dükkana müşteri gelme sayısı az. Dükkana eğer böyle birazcık daha fazla müşteri gelmeye başlarsa işler bizim için daha da iyiye doğru gider. Bu motorların da daha kralını satarız. Her şeyin daha kralını satarız. Şimdi sadece tabletten şuradan hemen bir şey almak istiyorum. Web sitesi tasarımcısı yapmak istiyorum. Bir tane de maskot almak istiyorum abi şöyle. Maskotumuzu da alalım. Web sitesi tasarımımızı da yapalım. Dayı bakıp çıkma yalnız. Maskot ne yapıyor? Maskot nerede? O sevimli de bir maskot ha. Bizimkinin şurada şey yaptığına bakma böyle. Peki abi wow. Tamam bu arabayı almaya geldi belli. Bu yürüyüşü nerede görsem tanırım. Bu yürüyüşü nerede görsem tanırım. Bu parayı buldum araba alacağım yürüyüşüydü az önceki o. Böyle kaya kaya geldi, gördün mü? Adım atmaya bile tenezzül etmedi adam. Al baba. Bak bu araba almaya geldim yürüyüşüydü. Beni kandıramazsın. Bak ben biliyorum. Beni kandıramazsın. O bu arabaya tek atmaya geldim yürüyüşüydü. <clears throat> Şu motorumuz da bir satılsın. Onun yerine böyle daha kaliteli bir motor koyalım. Yürüyüşünden anladım abi. Bak bu adamın yürüyüşüne de yorum yapayım. Bu adam böyle hani böyle alabilir de almayabilir de yani. Tipinde bir oh. Tipinde bir şey sezdim. Cafer ben kapıyı kapatıyorum koçum. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ben bir eve gideyim yatayım. Abi bizim influencer'da web sitesi düzenlemiş mi acaba? Bir web sitesine de bakalım da gözümüzün önü kararıyor. O sıkıntı. Best Cars mı? This web site by Made Badu. Bu mu lan web sitesi? Bu mu lan web sitesi? Bence kandırıldık abi. Neyse efendim evimize gidelim, uyuyalım ve ardından videomuzu sonlandıralım. Sonraki bölümlerde daha üst düzey araçlara erişmeye çalışmaya, daha büyük karlar elde etmeye ve bizim orada bulunan galerimizi geliştirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için hepiniz çok çok sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.